Bu şiddet yaygarası üzerinden toplumun yarısını oluşturan erkeklerin devlete neredeyse düşman olma noktasına sürüklenmesi son derece zararlı, son derece tehlikelidir. Bakınız, hükümet demiyorum. İnsanların siyasi tercihleri vardır. Sandık başına gittiği zaman kendi aklına ve vicdanına göre hangi partiyi uygun görüyorsa ona oy verir, ayrı mesele.
Evet.
Devleti geçici süreyle yöneten ekip hükümettir. Bakın, hükümete karşı demiyorum. Doğrudan doğruya devlete karşı, devlet kavramına düşman hale gelmektedir Türkiye'deki erkeklerin pek çoğu maalesef. Bu çarpık, tek taraflı cinsiyet ayrımcısı kanunlar, başta İstanbulsözleşmesi Başkanun olmak üzere bu tür yaklaşımlar nedeniyle bir devlet erkek vatandaşlarını kendi eliyle kendi kendine düşman hale getirmektedir. Şiddet yaygarası kopartıp bunu da ajite edip sonuna kadar sömürüp ta vaktiyle öldürülmüş merhumeleri mezarlarında bile rahat bırakmayıp üzerinde tepinerek buradan hem rant hem hukuki manipülasyon devşirerek Türkiye çok yanlış noktalara sürüklenmektedir. Ve bu işleri yapan feminist sosyal terör örgütleri dışarıdan çok büyük fonlar almaktadır. Akıl almaktadır. Bu zihniyetler bizim toprağımızın zihniyeti değildir ve asla olamaz. Yerli ve milli değildir. O yüzden İstanbul Sözleşmesi'ne biz Konstantiniye Mukavelesi diyoruz. İstanbul bizimdir. Bu İstanbulsözleşmesi olarak bunu anmak bile bizim için zuldür. Ancak kısa adı böyle olduğu için ve böyle bilindiği için İstanbulsözleşmesi, İstanbulsözleşmesi diyoruz ama bu sözleşme bizim gözümüzde Konstantiniye Mukavelesidir ve bu paçavranın uzantısı olan 6284 sayılı iftira ve fuhuş kanunuyla birlikte bir an evvel yırtılıp atılması gerekir.
Evet. Evet.
Çöp kutusuna da değil, kanalizasyona.